Zeki Müren de bizi görecek mi? İnşallah bakalım görecek belki.
Bildiğiniz üzere 6 Şubat depremlerinden en çok etkilenen illerden birisi de Malatya. Ve diyebilirim ki Malatya'nın da en çok etkilenen ilçesi Doğanşehir. Şöyle ki Doğanşehir'de yaklaşık 14 bin yapı stoğu var ve bu yapı stoğunun neredeyse %50'si ya yıkık ya acil yıkılacak ya da ağır hasarlı. Yine 142 vatandaşımızı da Doğanşehir'de kaybetmiş durumdayız. Bizler de ilk günden itibaren devletimizin gücüyle, milletimizin desteğiyle, hayırseverlerimizin katkılarıyla yaraları sarmaya ve vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz ve depremin izlerini silmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada artık enkaz kaldırmaları devam ediyor. Yine konteyner kent kurmaya çalışıyoruz. Şu anda da kurulmakta olan bir konteyner kentin içerisindeyiz. Bu konteyner kent Sancaktepe Belediye'miz ve hayırsever vatandaşlarımızın, Sivas Valiliği ve Sivas Belediyesi'nin katkılarıyla kurulmakta. Şu ana kadar 84 ailemizi konteyner kente almış durumdayız ve yaklaşık 405 vatandaşımız da bu konteyner kentte konaklamakta. Bu konteyner kentte tabii ki donanımlarımız var, sosyal donatılar var. İşte burada sağlık ünitesi, derslikler, mescit, kütüphane, çocuk oyun alanları, kuaförü, berberiyle, sıcak yemek noktasıyla her yönüyle bir Komplike bir merkez oluyor inşallah. Toplamda 350 konteynerimiz ve 350 ailemiz olacak bu kentte. Tabii bunun dışında kırsal nüfusun yoğun olduğu köylerimizde de yeni konteyner kentler kuruyoruz ve bunun için hazırlıklarımız devam ediyor. 14 köy ve noktada daha planlıyoruz konteyner kenti ve 2260 konteyner de ilave olmuş olacak böylece. Bu konteynerlerin yaklaşık 1000 konteynerini hayırsever vatandaşlarımız tarafından karşılanacak. Büyük birliktelik ve dayanışma örneği sergilenen bu günlerde gece gündüz fedakarca görev yapan tüm mesai arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Allah bu tür acılar bizlere bir daha yaşatmasın ve bu depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet ve ailelerine de başsağlığı diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun, geçmiş olsun.